Geleneksel olarak düzenlediğimiz BESAŞ'ımızın iftar yemeğini bu akşam çok kalabalık bir yoğunlukla yaklaşık 1600 kişiyi aşkın vatandaşımızla, kardeşimizle beraber yapmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bu yemekte başta yönetim kurulu üyelerimiz olmak üzere belediye başkanlarımızdan, ayrıca şirketimizin ilk kuruluşuna emek veren, o gün katkı koyan ortaklarımızdan, bayilerimizden, çalışanlarımıza kadar çok geniş bir aileyi burada kaynaştırmanın mutluluğu içerisindeyiz. Tabii ki bunu her yıl yapmak ve tekrarlamak, güzel olan şeyleri tekrarlamanın güzel, doğru olduğunu düşünerek bugün de bu senede daha güzelini yapmak için gayret gösterdik. Ve görmüş olduğunuz bu mekan bugün çok farklı bir şekilde canlılık arz etti. Ancak tabii ki bizi üzen bir konu da vardı. Özellikle Ramazan demeden, kutsal tanımadan gerçekleşen terör eylemi iftarımızın buruk geçmesine vesile oldu. Ancak tabii ki bu kardeşlerimiz şehittirler. Şehitlik de en üstün mertebedir. Bizler tabii ki terörü lanetliyoruz. Ancak o kardeşlerimiz için üzülmüyoruz elbette. Her önümüzdeki yıllarda da daha iyisini bu programımızın yapmayı arzu ediyoruz. Bu vesileyle bütün BESAŞ çalışanlarına, BESAŞ'ın ekmeğinden ve ürünlerinden faydalanan Bursalılara sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz.